Hey başla! Çufçuflar! Benim adım Wilson. Sayılar getirdim. Bir, iki, üç. Benim adım Brewster. Ben de sayılar getirdim. Dört, beş, altı. Benim adım Calley. Hmm, ben de sayılar getirdim. Yedi, sekiz, dokuz. Dikkat, dikkat, çufçuflar sayılar getirdi. Şimdi sayı sayma zamanı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çuf çuf. Çok güzel saydık. Evet. Şimdi de geri sayalım.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bebeturk'e abone olun. Yeni çizgi filmleri kaçırmayın.